Merhaba arkadaşlar, ben roleplayturk nokta com'dan Frostliker. Ee, yanımda kadim dostum Arat.
Merhabalar.
Kendisi şu an zıplıyor kel kafasıyla.
Aha, aynen öyle. Ben bu cüceyi çok sevdim aslında.
Ee, ya o skin güzel. Hatta o s- deri güzel. <laughs> Skin değil.
Deri. <laughs> Deri daha iyi olur.
<laughs> Ee, <laughs> Biz hep böyle yapıp videoları uzatıyoruz işte. Ee, arkadaşlar, e, bu videoda size dövüşçü klasını anlatacağız.
Aynen siz sevin.
Dövüşçüler kimlerdir? Ee, Profesör Doktor Kaan <laughs> Arat bize e, açıklasın durumu.
<laughs> Kıs- Kısaca şöyle söyleyebiliriz. Dövüşçüler e, çıplak elle dövüşme konusunda oldukça yetenekli e, klaslardan.
Yani şu şekilde.
E, aynen. <laughs> Ve e, çok da ilginç e, skill'leri var. Bunları göstermek için karşınızdayız. E, nasıl başlasak?
Önce bir aşağı inelim.
E, önce dövüşçüyü anlatalım diyeceğim ama e, çok da anlatacak bir şey yok sonuçta.
Benim çünkü yükseklik korkum var. <laughs>
Dövüşçü.
Yani dövüşçü, pehlivan da diyebiliriz buna yani.
Aha. Aynen öyle. Güreşçi.
Yalnız ben harbiden tırsmaya başladım. Çok yüksek burası, aşağı inelim.
<laughs> Şimdi burayı da niçin yaptığımızı sonra anlatırız.
<laughs> Düşeceğim. Senin elinde niye ok var? Ha, acaba bunlar
Ee, bind'lardan birini oka verdim, yaya verdim.
ok kullanıyor olabilir mi acaba dövüşçüler?
Olabilir.
Aa, öyle bir özellik de mi var yoksa?
Tabii ok, ok kullanabiliyoruz. Yani dövüşçülerimiz yay kullanabiliyor. Sanırım bundaki mantık e, bu e, permission hazırlayan arkadaşlarımız avcılık yapabilsin diye eklemişlerdir.
Anladım. Mantıklı. Ama şu an sana bak, sana ve kendime bakıyorum ve üzerimizde zırh göremiyorum.
Maalesef evet.
Ha, zırhın olmamasının sebebi sanırım dövüşçülerin ağır zırhlar giyememesi.
E,
Aslında bu bir yerde mantıklı çünkü dövüşecek adamın hani çevik olması gerekir ve zırh bu çevikliği kötü yönde etkiler.
aynen öyle.
Neyse, fazla uzatmadan hani söyleyecek bir şeyin yoksa direkt skill'lere geçebiliriz.
Aynen öyle. Yok. Hani yorumum elbette var ama uzatmayı pek düşünmüyorum.
<laughs> Tamam. Ben ilk skill'den başlıyorum. Sonic Boom ilk skill'imizin adı.
Aha,
Birinci level'da baş açılıyor. Bu skill e, aktif bir skill.
aynen.
Bir tane e, item'a ad, e, şey yapacağız, bunu bağlayacağız. E, bu skill burada da görüyorsunuz şu an dört damage artı yazıyor. Etrafına e, dört kalp hasar veriyor ve bunun yanında on saniyeliğine herkesi susturuyor. Susturmak ne demek? Birçoğunuz e, Dota, League of Legends, e, H O N tarzı oyunlar oynadıysa Silence'ın ne olduğunu bilir. E, Silence e, rakibi e, susturur, yani büyü yapmasını engeller.
Hı. Çok önemli bir özellik bu arada bu.
Evet, bu mükemmel bir özellik. Yani bir dövüşçü e, birine bu Sonic Boom'u attığı zaman, daha doğrusu alana attığında bu büyüden etkilenenler on saniye boyunca büyü atamayacaklar. Yani öyle kalıyorlar armut gibi. Yani tabiri caizse.
Aha, aynen öyle. Ha bu arada yediği hasar da cabası.
Böyle bu da o, evet, aynı zamanda dörtte damage vuruyor. İstiyor, istiyorsan kullan e, sen.
Ee, kullanalım. A- aslında bunu e, bir iki kişiyle daha göstermek isterdim ama şu anda bunu birkaç kişiye yaptığımızı varsayabiliriz.
Aynen. Yani ben ben beş kişiliyim.
Ee, geliyor ve geldi.
Geldi.
Ve ben şu an büyü, büyü falan kullanamıyorum.
Ee,
Öyle bir şey var.
hı hı.
Ee, diğer skill'lerimize geçelim. Yine Dodge var. Bu Dodge'u aslında Barbar'da da gördük. Level ikide açılıyor. Dodge ne demek?
Aha.
Orada açıklamıştık ninjaların yaptığı şey diye.
Aynen. Ee, sakınmak.
Yine yüzde on <laughs> bir daha girmeyeceğim aynı yere.
<laughs> Aynen.
<laughs> yüzde on şansla e, rakibinizden gelen, bak artık adam demiyorum, rakip diyorum.
<laughs>
<laughs> Rakipten gelen hasarı e, engelliyorsunuz.
Rakip, evet. İlerleme var. <laughs>
Bu her, bu hasar bu arada sadece adamın adamın dedim yine. <laughs> Bu rakibinizin size vurması değil, büyülerini de engelliyor.
Evet. <laughs>
Yani büyülerden de kaçabiliyorsunuz bu şekilde.
Aynen öyle.
Üçüncü skillimi, skillimi <laughs> konuşalım.
Şükrümüze gelirsek eğer.
Üçüncü skillimize gelirsek Confuse.
<laughs>
Confuse kafa karışıklığı, karıştırmak vesaire anlamına geliyor. Kaan'cığım, e, yeni hedef tahtası olarak beni kullanabilirsin şu an.
Aynen. E, <laughs> e, hiç hareket etmezsen çok daha net anlayacaklarını düşünüyorum arkadaşlarım.
Tamam. Hatta kamera açısını da değiştireyim.
Hı hı, geldi.
Bekliyorum. Gelmedi.
Ee, e, hedefiniz yok diyor. <laughs>
Nereye basıyorsun? <laughs>
E, sana <laughs> bir saniye abi, bind e, karışmış olabilir.
Evet.
Şu anda e, you can't damage that target diyor.
Neden acaba?
Hiçbir fikrim yok.
Ben inviz miyim? Evet abi, ben invizmişim.
E, <laughs> O zaman şimdi düzeltmeye tekrar geliyoruz.
<laughs> Evet.
Bu bizim büyümüz.
Evet, gördüğünüz gibi ben şu an klavyeye ya da mouse'a dokunmuyorum. Kendi kendine yürüyerek ekranım sallanıyor ve bu berbat bir şey. Yani savaş sırasında kaçamayacaksınız. Ya, kısacası aynen aynen.
Tabii yani okçuysan bir kere nişan alma yalan.
Ya da büyücüysen de nişan almaya lan. Hani ya kısaca e, rakibinizin kafasını karıştırıyor bu yetenek.
Aha, aynen öyle.
Dördüncü yeteneğimiz Safe Fall. Bunu ben göstermek istiyorum. Ko- yükseklik korkumu da böyle yeneceğim.
Buyurunuz. Sizi şöyle alalım.
Ben bu tarafa doğru gideyim.
Aha.
Gördüğünüz gibi buraya çok çakma bir <laughs> yükselti yaptık.
<laughs> Evet, kabul ediyorum.
Skill'in adı Safe Fall'du.
Kötüydü.
Safe Fall güvenli düşüş diye çevirebiliriz Türkçe'ye. Bind deyip bağlıyorum buraya. Elimdeki diske. Safe Fall. Evet, bağladım. Ee, hatta şöyle direkt göstereyim. Gördüğünüz gibi iki kalp gitti. Aslında o iki kalp daha fazla, e, yaklaşık sekiz kalp canım gitti benim orada.
Tabii bizim seviyemizin yüksek olduğunu düşünecek olursak.
Evet. Level ellide bizim canımız aslında on kalp değil, daha yüksek.
Hı hı.
Şimdi Safe Fall'u kullandım. Gördüğünüz gibi canım gitmedi.
Aynen öyle.
Bu da böyle güzel bir skill. Yükseklerden atlamak gerekirse, gerektiğinde dövüşçülerin böyle güzel bir, hoş bir özelliği var.
Haha. Ya dövüşçü için önemli bir skill bana sorarsan.
Evet. Aynen. Kaçışlarda kullanması için.
Aynen öyle.
Aa, level sekizde açılan Lifesteal diye bir skillimiz var.
Evet, bunu nasıl kullanalım?
Lifesteal çok tatlı. Bunu yine aynı şekilde örnek vereceğim. E, League of Legends, Dota veya H O N oynuyorsanız Lifesteal terimine yakınsınızdır. Hatta ben e, bu karakteri e, League of Legends'taki Lee Sin karakterine, e, şampiyonuna çok benzetiyorum. E, Sonic Boom vesaire gibi skill'lerinden dolayı. Neyse, uzatmadan Lifesteal'a geçiyorum. Lifesteal e, karşı tarafa hasar ilettikçe o ilettiğiniz hasarın belli bir yüzdesini kendinize e, heal olarak, yani can olarak almanızdır. Ha, burada şu şekilde işe yarıyor bu e, dövüşçüde.
Sadece non-skill damage'lar. Yani hani büyü dışında. Bu ne demek? Yumrukla rakibinize vurduğunuz skill'ler canlı e, damage'lar canınızı dolduruyor.
Hı hı.
Pasif bir skill bu yine. Sonra yine daha önceden tanıdığımız bir skill Barbar'dan. Barbar'da level birde açılırken dövüşte level on üçte açılan One.
Hı hı.
O ne skill'i?
O ne?
O ne skill'i? Yani <laughs> One skill'i aynen.
Harbiden o ne? Şurada da gördüğünüz gibi.
O ne yani? Koşuyor adam. Bayağı hızlı koşuyor. Yani speed burst veriyor yani.
Ee, daha fazla bunu anlatmaya gerek yok herhalde.
Yani aynen Barbar'da anlattık bunu zaten.
Barbar. Hı hı.
Ee, Vitalize diye bir skill'imiz var level yirmi birde. Bu ne işe yarıyor?
Ee, bu skill ise e, ne işe yarıyor? Çok güzel bir soru.
Gayet ben gayet yararlı olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
Bir partide bir dövüşçü bir şifacı kadar gerekli bu skill sayesinde level yirmi birde.
Hı hı.
Çünkü e, bunu kullandığı zaman dövüşçü parti memberları, parti olayını zaten size e, bir rehberde anlatmıştım ben. E, manalarını ve H P'lerini yani canlarını dolduruyor. Parti üyelerini yani herkese atıyor. Kaan üstüme bindi şu an. <laughs> Ayıp oluyor lütfen.
<laughs>
<laughs>
Buyurun.
Level otuz dört skillimiz de Critical. Bu da pasif bir skill. Bu, bu skill de ne işe yarıyor? yüzde yirmi şansla rakibinize iki kat daha fazla damage vurmanıza yarıyor. Şimdi skill'lerin ikinci sayfası.
Evet.
Yani ellinci level skill'ine geçiyoruz. Death from Above.
Ee, bunu ben gösterebilir miyim?
İşte bu Kaan'ın beklediği an.
Evet.
Yukarıdan gelen ölüm isimli skill'imiz.
Bu, bu benim e, bu karakterdeki favori e, skillim. E, birinci seviye bir karakteri anında öldürdüğüne tanık oldum. Hem de dört kere üst üste.
Aynen. Şimdi şöyle bir şey ben de açıklayayım.
E,
on saniyeliğine şöyle bir özellik var.
hı
Yukarıdan düştüğünüz zaman sizin sizin yiyeceğiniz o düşüş damage'ın, hani düştüğünüz zaman bir hasar alıyorsunuz ya, o hasarın bir buçuk katını beş blok yakınında, yakınınızdaki e, oyunculara vuruyor.
hı.
Yani Kaan oradan üstüme atlayacak şimdi benim ve ne kadar canımın gittiğine bakacağız.
E, evet. Kullandım şu anda.
Atla abi. Gördüğünüz gibi neredeyse yarı canımı aldı. Bu yarı can da yirmi kalbe tekabül ediyor neredeyse.
Hı. Yani birinci hatta beşinci seviye karakterleri öldürebilecek bir şey.
Ama <laughs>
Bu arada ölüyorum. Ha ben bir arada bir şey e, anlatmak istiyorum.
tabii.
E, dövüşçü diyoruz. Çıplak elle dövüşüyor bu karakter.
Hı hı.
Ve emin olun e, bir kılıç kadar hasar verdiğini söyleyebilirim size yumruğuyla.
Ya zaten bunların e, sokakta kavga etmesi yasak. Lisanslı boksçu, boksçuların <laughs> kavga etmesi nasıl yasaksa dövüşçülerin de e, yumrukları kılıçtan daha keskin diyerek bu...
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Ha, bu arada az önce bana iki yumruk attın ya.
Ha. Evet.
Gücümün yarıya indiğini söyleyebilirim sana.
Ya ben dövüşçü olacağım galiba bu <laughs> rehberden sonra. He, bar, barbar yalan oldu bende.
Aynen öyle.
Hani Death from Above.
<laughs>
Yukarıdan gelen ölüm. Yani bildiğin klan adı.
Aynen, aynen öyle abi.
Neyse ben de sevdim.
Bu karakteri sevdim.
Dövüşçü iyidir. Dövüşçü candır. Ne, neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Aynen öyle.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bana yardımcı olduğu için, videolarımda hep yanımda olduğu için Kaan'a teşekkür ediyorum. Geçen videomuzda sürekli ölüp durduğu <laughs> için ve hiç sızlanmadığı için Can'a da teşekkür ediyorum ayrıca.
Ne demek? <laughs> Ailemiz geniş.
<laughs> Aynen. <laughs> Aa, zaten şu an biz iki kişi burada videolar çekiyoruz.
Arkadaşlar sizi seviyoruz.
Diğer üç kişi de e, şehirleri tamamlıyor, build yapıyorlar. Kendileri Samet, Çağrı ve Can olmak üzere. Üç tane çok sevdiğim kardeşim benim. Buradan sevdiklerime selam yolluyorum <laughs> falan diye uzayacak bu.
Aynen öyle. Size- <laughs> Hadi gidin artık.
<laughs> Hadi gidin artık.
<laughs>